Yepyeni videomdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle püf noktalarıyla mantı nasıl pişirilir, kaç dakika pişirilir bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Mantıya başlamadan önce şöyle sosumuzu ve sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz ve sonrasında tencerenin içerisine bolca suyu alıyoruz. Fokur fokur kaynadıktan sonra içerisine yine bolca tuz ilave ediyoruz. Aynı makarna haşlama mantığı aslında. Tuzu da ilave edip karıştırdıktan sonra mantıları içerisine alıyoruz. Gördüğünüz gibi mantılar suyun içerisine aldığımızda suyun dibine çöküyor. Ve hemen birazcık şöyle mantılar tencerenin dibine yapışır. Bunu da önlemek için bir tahta kaşık yardımıyla şöyle hafifçe örselemeden mantıları karıştırıyoruz. Ve tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Pişen mantılar suyun yüzüne çıkacaktır. Suyun yüzüne çıktıktan sonra ben şöyle iki üç dakika daha pişirdim.
Mantıların
Pişme süresi hamurun kalınlığına, inceliğine göre değişiklik gösterecektir. Mantılar suyun yüzüne çıktıktan sonra bu aşamadan sonra dikkatli olun. Kontrol etmek için de şöyle sarımsaklı yoğurdun içerisine bir tane mantıyı atıyorum. Dişe yapışıp yapışmadığını kontrol ediyorum. Dişe yapışmıyorsa mantı pişmiş demektir. Eğer dişe yapışıyorsa şöyle bir iki dakika daha pişirmenizi tavsiye ederim. Sonrasında bir süzgeç yardımıyla mantıları suyun içerisinden çıkarıyorum ve salçalı sosumdan mantıların üzerine şöyle birer yemek kaşığı döküyorum. Bunu da mantılar sıcakken birbirine yapışmasınlar diye. Sonrasında da üzerine sarımsaklı yoğurttan döküyorum. Yoğurdu da döktükten sonra süslemek için birer kaşık daha üzerine salçalı sosumdan döküyorum. Ve artık mantılarımız servise hazır. Bir tarifimin sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.